Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Parkur. Hadi videomuza geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi parkur yapıyoruz. Bunlar çok kolay. Şöyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu ne olur beğenin. Bir de yorum yazın arkadaşlar. O yeter. Bunlar yok oluyor bunlar. Merdivenler yok oluyor. Gittikçe arkamızda yok oluyor. Geldik. Düştük ya. Olsun. Aşama 5, ilerleme 7. Şunları da geçtik mi arkadaşlar? Bitti. Şimdi ben bundan mor seçiyorum. Mavi, pembe, kırmızı salladım tuttu. <laughs> Oha. İlk defa salladım tuttu arkadaşlar. Şanslıymışım demek ki. Şöyle yaptık. Çıklar şuradan. Bak düşeceğim düşeceğim az kalıyor. Heh, tamam. Bak yürüyoruz gene düşüyor arkamızda onlara. Zıplayarak geçse arkamızı biliyorsun, şöyle zıplayarak gitsen var çok gıcık ederiz. <laughs> Arkadaşlar ne olur like atın. Kanala abone olun, yorum yazın arkadaşlar. Yorum yazın. Seviyorum. Şöyle böyle şöyle. Bir dakika. Çok zor olacak. Ya elim kayıyor. Peki şimdi ben mordan geçeyim. Zıplayarak geçemiyor muyuz zıplayarak? Şöyle zıpladık. Kırmızı geldi. Böyle de sarı, pembe, mavi, hadi. Tamam çok iyi çok iyi. O az da düşürdüm tamam. Çok iyi yani. Yuppi. Ha bu şeydi. Yürü. Yok olmuyor değil mi? Yok oluyormuş. Yok oluyormuş. İmdat. Aa dur dur. Düştük ya. Düştük ya. Şöyle şöyle şöyle. Bakın şöyle. Biz burada ne yaptık? <laughs> Biz şurasına vurduk galiba şurası. Gene gidelim. Ya atlamak istiyorum. Çıkar mıyız buradan? Aa çıkıyoruz yuppi. Arkadaşlar şu ortadaki kırmızı noktaya vurmak istiyorum. Vur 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 vur. Gene şuraya vursun. Şansımız. Yani buna bir şanslı değiliz ama diğerlerde şanslı olmayı düşünüyorum. Kırmızılara basmayacağız. Çok kolay yani. Bunu boşuna koymuşsunuz.
Aa! Çarpılar çok sıkıntı. Aya! <laughs> Ne oluyor lan şu şeylere? Niye elim kaydı? Niye kayıyor elim? Ha? <laughs> Tamam, çok güzel. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle, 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 şöyle. Az kaldı. Şöyle gidelim. Hadi, hadi. <clears throat> Arkadaşlar biraz sesim kısıldı. Sesim kısıldı galiba ya. Sesim kısıldı. Ben bile kendi sesimi pek tanımıyorum. <laughs> Yazıklar olsun bana. <laughs> Üste gel. Aşama 24, ilerleme 34. Oo güzel. Seni geçeceğim parkuru ben geçtim. Bekle bekle, bunun biraz önünden geçeyim bekle. Bunu ben önünden geçsem çok kötü gıcıklık yapacaktım şöyle. Biz bunu geçeriz ya. Bunlar ne lan? Orada takıldım. Evet. Zımbırtı gelmeden biz uçalım. <laughs> Ya! Şunu şöyle yapak. Lan niye uçuyoruz? Abi lollipop gelmiş lan. Tamam. Ya. Aşama 29. Oğlum şunu çek ya. Boş boş şeyler çıkalım. Ben bunu geçerim ki. Şöyle geçtik. Tamam. Çok güzel. Şöyle, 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 şöyle. Ah. Ne güzel. Oy. Olmadı. Bir dakika, kameramız kötü. Ya bu çocuk. Şunu ben ilerleyeceğim, geçeceğim ya. Geride kalsın. Çok sinirime dokundu. Şöyle şunu da atlatalım. Arkadaşlar abone olun, like arkadaşlar yorum yazın. Sallayayım tuttu. <laughs> Her zamanki bir sallama çocuğu. Abi bu çocuğu da sallayalım. <laughs> Ya olmadı ya. Ha şöyle tamam, böyle yapıyoruz tamam.
Sen kim beni geçeceksin ya? Biz zıplayarak geçelim ya. Bak benden öyle taktik uyguluyor ya. Şeyci ya. Zıplayayım şöyle, zıplayayım da düşüreyim sana. Yani az kaldı düşüyordu. Niye düşüyor lan bu? Bekle bekle. Ben sana bir kurnazlık yapacağım, bekle. Şu parkurları biz görek. Ne lan? Kahverengi oluyor, mavi oluyor. Kırmızı oluyor. Kahverengi niye olmuyor lan? Aa, mavi güzelmiş. <laughs> Bu geçemedik. Şunu şöyle. İki tane burada uşak var. Aynı uşak. Şu. Ay. <laughs> Lan lan lan. Aa, düştü. Düştü sonunda. Sonunda düştü, geçtik. Oley. Oh yeah. Şimdi gelin de düşsünler. Lan yok oluyor değil mi bunlar? Ay ha, yok oluyormuş lan. Az daha gidiyordu elimizden abi, birincilik. Az daha birincilik gidiyordu ya. Arkadaşlar az daha birincilik gidiyordu. Neyse biz. Ana ama peki neyse biz geçecek ya şunları. Aha. İlerleme 70. Aşama 50. Yüzde bitiyor galiba. Kaçta biter lan bu? Oo, az kaldı ha. Bir dakika. Bayağı var galiba. Sonsuz mu? Arkadaşlar bu bitireceğim ben bu oyunu. Bitirmeye çalışacağım. İnşallah bitiririz. Bakın. Daha 8 dakika olmuş. Şurada bir iki parkur yaptık. 8 dakika olmuş. Neyse olsun. Sonuçta en önemli şey eğlenmek. Değil mi? Yorumlara yazın. En önemli şey ne? Eğlenmek mi? Yoksa çaba mı? Neyse ya çok şey gibi böyle dur bir dur bir bak. Arkadaşlar şimdi geri geldim şöyle. Bakın şöyle. Bu kaş burunlar nerede? Lan arkamda. Lan nasıl arkamda? Arkadaşlar nasıl arkamda lan? Hadi şöyle geçecek, şöyle geçecek, şöyle geçecek.
Oha, oka vurdum, oka vurdum, oka vurdum. Kalk lan ayağa. Ay bu bayağı zor. Bayağı zor, bayağı. Zor değilmiş ya. Yok olmuyor, tamam, yok olmuyor. Bunda yok olma var. Dari dari dira dira. Aa, arkamda o haş burnu. Geç şöyle. Geç şöyle, geç geç geç. Aha. Bu da yok oluyor mu? Lan oluyormuş, oluyormuş. <laughs> Tam geçtik ya. Şöyle, şöyle, şöyle. La, la, zıpla. Az kaldı. Geliyoruz, geliyoruz. Aha da az kaldı. Bu haşburun nerede? Lan ya bu çocuk nasıl geçti lan bizi? Gitmeye çalışıyor. Biz durmadan gidelim lan ya. Şimdi o düşecek bir yerlerde. <laughs> Ay ne gülerim ha. Lan bitti oyun. <laughs> Oyun bitti. Ben düştüm. Yüzde bitiyormuş. Bekle. Yukarı çıktıktan sonra oyun bitecek mi? İnşallah biter. <laughs> Şu ana kadar azıcık yoruldum. Ellerim yoruldu ya. Dinlenmedim ki, susamadım ki. Aa, bitirdik lan. Aa, bitirmişiz arkadaşlar. Bakın alıya binek. Camdaki güvercin, yandaki çapkın, kaldırımda baygın. Sana günaydın. Video bakarken sonra. Onu çok güzel lan. Neyse arkadaşlar, şurayı 2 dakika bitirdiğimize göre videoya like atın arkadaşlar. Kanala abone olun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay. Bekle lan, video kapatayım.